Selamünaleyküm. Arkadaşlar merhaba. Hamur yerli döküm. Uzun kaya dökümü. İmami işçiliği bana ait. Güzel bir sıkma. Bu parça malzemeye çok uydu. Ee, i̇lk tıraşladığımda rengi açılmıştı. Sonradan imame tespih rengini yakalamaya başladı. Gümüş imame. Ölçü 13.5 buçuk. 14,5 Büyük boy Gümüş ekleme imame Sevenler için harika bir tespih. Alıcısına iyi olsun.